Merhaba arkadaşlar, hepinize sevgiler, selamlar. Sevgili arkadaşlar, bugün hayat hikayesi çok dramatik olan, çok saygıdeğer bir abimizi, Nurettin abiyi sizlerle tanıştıracağım. Gerçekten hayat hikayesini duyunca inanamayacaksınız. Sevgili arkadaşlar, tam tamına 50 yıldır ailesini görmüyor Nurettin abi ve başına bu süreçte bir dünya olay gelmiş ve hepsi gerçek. İşte bütün hayat hikayesini Nurettin abinin kendisinden dinleyeceğiz. Hemen mikrofonu Nurettin abiye uzatıyorum. Nurettin abicim merhabalar, yayınıma hoş geldin.
Merhaba, sen de hoş geldin yavrum.
Nasılsın abi, iyi misin?
İyi, Allah razı olsun, olsun.
Bugün böyle yine maşallah poşetini almışsın böyle.
Ne yapalım? <laughs>
<laughs> Seni gördüm daha iyi oldum. Nurettin abi, seni tabii biz tanıyoruz buradan. Çok dramatik bir hayat hikayen var abi. Hayatı biraz da kahretmiş bir abimizsin. Abi trafik kazasında eşini ve çocuğunu kaybettiğini biliyoruz.
Evet.
Buradan başlar mısın? Sonra da tabii çok uzun yıllar aileni görmemişsin. Bunları bize anlatır mısın Nurettin abi?
1972 yılında gurbete çıktım ben. 1972 yılında.
Nereden geldin abi İstanbul'a?
Muş'tan geldim. Muş'un bir köyünden. Geldikten sonra liseyi İzmir'de bitirdim. Bornova'da Atatürk Cumhuriyet Lisesi'ni. Ondan sonra tekrar İstanbul'a geldim. İstanbul'a şöyle böyle derken tiyatroya girdim. Tiyatroculuk yaptım. Sinemada figüranlık yaptım. Ondan sonra evlendim. O yıllar zaten ben 30 yaşına gelirken, 36 yaşındayken pardon, benim kızım ve hanımım trafik kazasına öldüler. Ben kahrettim. Birkaç yıl öyle kahrettim. Yeni mahallelerde, yeni yeni kapılarda, kum kapılarda 3 yıl şarap içerek öyle devindim durdum. Yani kendi kendime hem düşünüyordum, ya diyorum sen bu işin içine nasıl çıkacaksın Nuri? En iyisi iç şarabı, yat aşağı. Öyle derdik.
Kaç yılın geçti abi böyle?
3 yıl. Sonra evet.
3 yıl boyunca sokaklarda yaşadın.
Sonra bir gün baktım ki hani benim bunu bırakmak zorunda olduğumu biliyorum. Bildim yani. Öğrendim bunu. Dedim ki arkadaşlar ben artık bu evde iş falan öyle bir sarhoştum ki. <laughs> Zaten öbürleri de sarhoş. Ya Nuri abi bak artık işi yetti ya falan diyor. Ondan sonra ben güldüm tabii, ben artık yarın gelmeyeceğim, tamam mı? Ha, Nuri abi gelmeyecekmiş falan. Bir daha da gitmedim abi. Hani aşağı yukarı 30 yıl oldu. Bir daha da gitmedim oralara. İçkiyi de bayağı bıraktım, uzun bir süre içerisinde bıraktım. Biraz da kahrettim tabii. Sonra geldim.
Abim beni suçladı köyden.
Hangi köylüydün abi?
Sarıpınar.
Kars mı abi?
Yok, Muş.
Ha, Muş'un
Muş'un Sarıpınar köyünden.
nereye bağlı Sarıpınar ilçe olarak?
Bulanık.
Bulanık. Evet. Muş Bulanık Sarıpınar köyündensin. Abin seni suçladığı için
Ya bir daha bu köye gelmesin demiş, amcama demiş. Amcamlar da buradaydı.
sen de duygusal bir insansın zaten.
Tabii evet. Niye abi dedim yani, neden? İşte sen katil oldun, ailenin katili sensin dediler. Dedi benim suçum yok, ben yanlarda değilim bir kere abi. Yani arabayı kullanan başkası. Taksi. Kaza yapıyor. İkisi vefat ediyor, yapacak hiçbir şey yok dedim. Ondan sonra bir daha da gitmedim yani. Umut vermesinler diye. Umut vermesinler artık. Öyle umutsuzca ama kendimi hiçbir zaman kaybetmedim. Sokaklarda yaşadım ama dışarıda kalmadım. Asla, mutlaka yatacak bir yer buldum. Şimdi geldik 63-64 yaşına.
Peki abi aileni yani kardeşlerini falan kaç yıldan beri görmüyorsun Muş Bulanık köyden?
43 yıldır.
43 yıldan beri.
Yani 40,
Yaklaşık 50 yılda diyebiliriz değil mi?
bir ara vardı. 5 yıllık bir ara ben gittim. Ondan sonra bir daha da gitmedim köye. Ya çok üzüldüm, çok üzüyorum onları gerçekten. Ben insanlara diyorum ki
Yani kardeşlerini falan 43 yıldan beri görmüyorsun öyle mi abi?
hiç görmedim, evet.
Vay be. Peki abi onları çok özlüyorsun değil mi?
Çok üzüyorum. Çok üzüyorum.
Onları görmek istiyor musun abi dünya gözüyle?
Tabii canım, isterim yarın ama durum yok. Gidemiyorum. Nasıl gideyim? Neyle gideyim? Yani bir de bu var yani.
Ya Nurettin abi bir şey söyleyeceğim. Çok samimi söylüyorum. İzleyen kardeşlerimiz, hali vakti yerinde olan, zengin olan insanlarımız var. Bu videonun altına sana yardımda bulunurlarsa, maddi olarak yardımda bulunurlarsa memleketine gitmek ister misin abi?
Tabii canım, niye gitmeyeyim yavrum ya? Giderim ya.
Yani o zaman çağrıda bulunalım. Maddi durumu iyi olan kardeşlerimiz Nurettin abimize yardım etsin. Bu videonun altına iletişim adreslerini yazsınlar, telefon numaralarını veya değişik iletişim araçlarını yazsınlar. Biz kendilerine ulaşalım. Nurettin abiyle bu kişileri buluşturalım ve Nurettin abiyle böyle maddi bir destek sağlayarak onu memleketine gönderelim diyoruz. Değil mi Nurettin abi?
Evet abi.
İyi olur yani değil mi abi? Evet. Başka buradan seni Bulanık'ta izleyen kardeşlerine neler söylemek istersin? Belki YouTube'dan seni izlerler abi. Affetmişler ama abi filan seni abi çoktan.
Hepsini çok özledim. Giderken onları hepsini öpeceğim.
Evet Nurettin abi duygusallaştın tabii ki. Doya doya sarılıp öpmek istiyor musun abi onları?
Evet. Tabii öyle yapacağım.
Allah ben de duygulandım, samimi söylüyorum.
Yani 43 yıl sonra abi kardeşlerinin boynuna sarılıp onlara ne söylemek istersin abi?
Evet.
Sağ ol. Ne söylemek istersin Nurettin abi?
Valla çok 50 yıllık bir duygularımı dile getireceğim. Bir insanoğlu ne yapabilir ki? İnsanoğlu şaşar, beşer, biz de öyle olduk işte. Gurbet ellerde kendi kendimizi yedik, bitirdik yani yavrum. Yapacak hiçbir şey yok. Artık onlara sarılmak istiyorum, gitmek istiyorum. Bıktım, usandım.
Nurettin abi onlar tabii ben inanıyorum. Şimdi sen aradan tabii bunca yıl geçti. 50 yıla yakın zaman geçti. Onlar sen köye gittiğinde boynuna sarıldığında seni kucaklayacaklarına inanıyorum ben Nurettin abi.
Evet.
Samimi söylüyorum.
Evet.
Sen de buna inanıyor musun abi?
Tabii ki inanıyorum.
Evet. Peki köye gittiğinde yani tabii yani gençliğin veya çocukluğunda köyde geçmiştir. Orada nereleri özledin Nurettin abi köyde?
Bütün her yer aynı benim için oradaki. Bütün hepsi hani Leyle'ye sormuşlar senin memleketin nere demiş. Ah ah demiş. Ben de o misali işte oğlum. O köyü çok özledim. Ve o köyün her tarafını, her toprağını böyle öpeceğim böyle. Mahalle mahalle. O kadar özledim yani.
Topraklarını öpeceğim diyorsun yani.
Evet abi.
Evet. Muş Bulanık o zaman inşallah seni Nurettin abi Allah nasip ederse kış gelmeden Muş Bulanık'a göndeririz. Oradaki ailene, sevenlerine, herkese kavuşursun. Abi bizim Türk insanı çok duyarlı Nurettin abi, yemin ediyorum. Yani çok güzel insanlarımız var. Sana maddi olarak yardımcı olacaklarına ben bütün canı gönülden inanıyorum. İnşallah seni maddi destekle önce bir güzel seni
Destek var mı?
Abi
bir güzel
İstek var mı?
bir saniye, yok yok abi.
Ha yok değil mi?
giyindireceğiz abi seni.
Tamam, giyindirecekler.
Yok yok yok.
Bir güzel giyindireceğiz Nurettin abi inşallah. Giyimini kuşamını sağlayacağız. Sponsorlar bulacağız sana. Sonra da inşallah bilet paranı tedarik edip biletini alıp cebine de paranı koyup inşallah ben inanıyorum seni Muş Bulanık'a göndereceğiz. Abi başka hayata dair neler söylemek istersin Nurettin abi?
En korktuğum şey cehalettir. Şimdi toplumumuz o kadar cehaletten dolu ki hangi yöreye gidersen git, hangi kahveye, herhangi bir kamu oyuna ait yerler varsa, kalabalık yerler, çok cahil insanlarımız var. Ama o sendrom öyledir. Ya bilmiyor ki sen ne çektiğini, hayatta ne gördüğünü, nasıl yaşadığını bilmiyor ki o. Bilse saygı duyacak. Bilmediği için zaten eğitim oranı da biraz düşük. Eğitim oranı düşük olunca insanlar, toplumlar böyle olur yani. Esenlik pek kalmaz.
Ama sen yıllarca hiç kimseye yük olmadan kendi çalışmanla, çabalamanla ayakta kalmışsın bu süre zarfında.
Evet.
Bir de çok eğitim ve kültür düzeyi yüksek bir abimizsin. Hayat seni belki fiziksel olarak harcamış olabilir ama ruhen harcayamamış.
Evet.
Gerçekten her zaman bir umut dolusun. Umut var içinde Nurettin abi.
Var abi.
Yani Türk toplumu da tavsiyen biraz çok kültür düzeyi düşük insanlarımız var.
Evet.
Keşke daha eğitimli bir toplum olsaydık mı diyorsun?
Olsaydı. Tabii tabii. Bunu canı gönülden çok isterdim yavrum yani. Çünkü eğitim olunca toplum refahı daha da yükselir. İnsanlar birbirine karşı saygı duyarlar. Saygısızlık diye bir şey kalmaz. Zaten kendiliğinden gelir saygı. Eğitimli insanların bir arada oturup da konuşması saygı da kendiliğinden oluşur yani. Anladın mı yavrum?
Anladım. Anladım. Ya Nurettin abi Allah razı olsun. Çok güzel bir insansın. Biz seni böyle yakinen hem tanıdık hem de YouTube aracılığıyla milyonlarca insan seni tanıyacak, sevecek. Hem yüreği gönlü çok güzel bir abimizsin. Senin biraz önce gözyaşların bizi de hem duygulandırdığı gibi Türk toplumu da bence çok duygulandıracak. Abi buradan artık son olarak yayınımızı kapatıyorum. Türk toplumuna, dünya insanına, ailene neler söylemek istersin Nurettin abi?
Ya diyorum ki insanlar kardeşçe yaşasın. İnsanlar kardeşçe yaşasın. Kötülüğün sonu yoktur. Kötülüğün sonu hep pisliktir, affedersin. Olmasın, insanlar cahil kalmasın. Hepsi eğitim görsünler yani mutlaka. Eğitim şarttır yani. Eğitim olmayınca böyle oluyor işte, anladın mı? Bozuk toplum meydana geliyor yani maalesef.
Evet.
Anladın mı yavrum?
Yani eğitimli bir toplum istiyorsun.
Evet.
Toplumumuzda böyle olsun. Hem dünya insanı hem Türk insanı eğitimli olsun ki değerlerimizi ayakta tutalım. İnsanlığı daha da ileriye taşıyalım. Ne gelirse cahillikten gelir.
Evet.
Eğitimli insan her zaman hem toplumunu hem kendisini hem de dünyayı yüceltir diyorsun.
Tabii.
Sana bu aydın, bu münevver görüşlerin için çok çok teşekkür ediyorum Nurettin abi.
Ben de sana teşekkür ederim yavrum.
Ağzına yüreğine sağlık. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın, var olasın. Abi görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak.
Görüşürüz yavrum.
Sağ olasın. Hoşça kal Nurettin abicim.
Hoşça kal yavrum.
Sağ olun.